Merhaba, ben Serpil Yaşar. YouTube kanalıma hoş geldin. Şimdi vereceğim olumlamaları düzenli dinledikçe sana bolluk, bereket ve para getiren bir zihin yapısına geçeceksin. Bu olumlamalar sende yeni pozitif inançlar oluşturacak. Şimdi hazırsan başlayalım. Parayı hayatıma sevgiyle kabul ediyorum. Keyifle para harcıyorum. Bolluk, bereketim her geçen gün artıyor. Paranın her geçen gün hayatımda olduğunu daha daha deneyimliyorum. Tüm ödemelerimi kolaylıkla yapıyorum. Yaradan'ın bolluk bereket kanalına bağlandım. Artık bunu fark ediyorum. Bunun için şükrediyorum. Para bana beklediğim ve beklemediğim yollarla helal şekilde gelir. Hayatımdaki tüm güzellikleri görerek duygularımı, düşüncelerimi, inançlarımı bolluğa, berekete çevirdim. Para bana kolaylıkla gelir. Ben zengin olmayı seçtim. Seçimlerim beni hep mutlu eder. Doğru yerde, doğru zamanda olurum. Bereketim her geçen gün artıyor. İhtişamlı, görkemli bir hayatım var. Hayatın tümü bana neşeyle, ihtişamla ve kolaylıkla gelir. Ben mutlu olmayı hak ediyorum. Baktığım her yer bolluk, bereket içinde.
Seviliyorum, takdir ediliyorum ve bu hayatta nazikçe keyifle yaşıyorum. Bolluğu, bereketi hayatıma sevgiyle, kolaylıkla kabul ettim. Paramı harcadıkça çoğaldığını görüyorum. Para bana kolaylıkla gelir. Ben para mıknatısıyım. Ödemelerimi kolaylıkla yaparak yatırımlar yapıyorum. Yaptığım yatırımlar her geçen gün büyüyor. Bolluk bereket içinde harika bir hayat yaşıyorum. Tatillerimi yapıyorum, ihtiyaçlarımı karşılıyorum ve yatırımlarımı yapıyorum. Doğru yerde, doğru zamandayım. Ben hayata güveniyorum. Hayatın benim hayrıma olduğuna inanıyorum. Hayatı seviyorum, Yaradan'a güveniyorum. Yaradan'ın bana çıkardığı fırsat kapılarını kolaylıkla görerek deneyimliyorum. Mutluluğu ve zenginliği hak ediyorum. Maddi açıdan güvendeyim. Hayatıma kolaylıkla bolluğu davet ediyorum. Bolluğu, bereketi ve sınırsız zenginliği seçiyorum. En büyük hayırlar bana akıyor. Baktığım her yerde bereket görüyorum. Hayatıma akan bolluğa şükürler olsun.
Zenginlik içinde yaşamaktan çok mutluyum. Başarılıyım ve çok mutluyum. Yaptığım her iş bana çok daha fazla para katıyor ve parama para çoğaltıyorum. Büyük başarılara imza atıyorum. Para bana kolaylıkla gelir. Ben bir para mıknatısıyım. Hayata güveniyorum. Her şey benim yüksek hayrıma. Kaderime inanıyor ve güveniyorum. Güzel olan her şey bana bol bol geliyor. Kolaylıkla para kazanıyorum. Neşeliyim, huzurluyum, bereketliyim. Para bana kolaylıkla gelir. Rahat, nazikçe çalışıp bol bol para kazanıyorum. Yaptığım her işte çok mutluyum. Verdiğim emeklerimin karşılığını kat ve kat alıyorum. Hayat beni cömertçe ödüllendiriyor. İşlerim hep rast gider. Bu hayatın güzelliklerini hak ediyorum. Doğru yatırımlar yapıyorum ve yatırımlarım her geçen gün daha da büyüyor. Bolluk bereket içindeyim. Şükürler olsun. Hayat beni hep şımartıyor. Yaradan'a güveniyorum. Hayata güveniyorum. Yaradan'ın bolluk bereket kanalına bağlandım. Her geçen gün bolluğum, bereketim, mutluluğum artıyor.
Para güzel bir araç ve ben bu aracı keyifle kullanıyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Yaradan'ın bolluk bereket kanalına şifa ile bağlandım. Hayatıma şükrediyorum. Bolluk farklı şekillerde hayatıma giriyor. Kazancım her gün katlanarak artıyor. Hayallerim gerçekleşiyor, zenginliğim artıyor. Kolay para kazanıyorum helalinden. Yaradan'ın bolluk bereket kanalına bağlandım. Şifam her geçen gün daha da artıyor. Zenginliği hak ediyorum. Ben zenginim. Zenginliği kendime yakıştırıyorum. Fırsatlar ayağıma geliyor. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Hayallerimi yaşıyorum. Hayata güveniyorum. Ben ihtiyaç duyulan önemli biriyim. Yaptığım her işte hem eğleniyor hem çok para kazanıyorum. Her şey benim yüksek hayrıma işliyor. Geleceğime güveniyorum. Hayata güveniyorum. Yatırımlarım her geçen gün daha da büyüyor. Para bana kolaylıkla gelir.
Param arttıkça önümde yeni kapılar açılıyor ve ben fırsatları görüyorum. Hayata güveniyorum, şükürler olsun. Param arttıkça önümde yeni kapılar açılıyor. Her fırsat benim için kazanç demek. Her gün nasıl daha bereketli olacağımı öğreniyorum. Bol para kazanıyor, çevremdeki insanlara katkı oluyorum. Gittiğim her yere bolluk taşıyorum. Para kazanmak çok eğlenceli. Para kazanmak eğlenceli ve kolay. Verdikçe daha da fazlasını kazanıyorum. Ne yaparsam yapayım sonunda yüklü miktarda para kazanıyorum. Enerjim doğal olarak bolluğa uyumlu. Hayatı seviyorum, parayı seviyorum. Para kazanmak çok kolay. Para hayatıma kolayca akıyor. Her güne zenginlik duygumla uyanıyorum. Ben zenginim. İstediğim her şey kolaylıkla gerçekleşiyor. Hayat deneyimimde bolluk, neşe, keyif ve muhteşemlik var. Olumlu düşündükçe kendime bereketi çekiyorum. Ben bereketliyim. Bu hayatı lüks koşullarda yaşıyorum. Çalışkan ve dürüst insanlar karşıma çıkıyor. Hep yolum sevgi dolu insanlara çıkıyor. Önümde bir kapı kapanıyorsa 10 kapı açılıyor. Bolluk farklı şekillerde hayatıma kolaylıkla giriyor.
Kazancım her gün katlanarak artıyor. Hayallerim gerçeğe, projelerim hep kazanca dönüşüyor. Para güzel bir şey. Artık ilişkim muhteşem. Zenginlik benim için mümkün. Ben zenginim. Paralı olmayı kendime yakıştırıyorum. Para kazanacak işler karşıma kolaylıkla çıkıyor. Fırsatlar ayağıma geliyor. Gittiğim her yere kısmet dağıtıyorum. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Hayat istediğim gibi gidiyor. Hayata güveniyorum. Ben ihtiyaç duyulan önemli biriyim. Fikirlerim iyi projelere esin kaynağı oluyor. Yaptığım işte eğleniyorum. İstediğim işi yaparak para kazanıyorum. Hobilerim bana para kazandırıyor. Her şey benim hayrıma gelişiyor. Her ihtiyacım fazlasıyla karşılanıyor. Zenginliğin keyfini sürüyorum. Hiç beklemediğim yerden para geliyor. Yapmak istediğim her şeyi kolaylıkla gerçekleştiriyorum. Zenginliğin frekansına uyumluyum. Hayal ettiğimden de daha fazla para kazanıyorum. Mutluluğu ve zenginliği hak ediyorum. Maddi açıdan güvendeyim. Hayatıma bolluğu, bereketi davet ediyorum. Bolluğu, bereketi ve sınırsız zenginliği seçiyorum.
Baktığım her yerde bereket görüyorum. Hayatıma akan bolluğa şükürler olsun. Zengin insanların düşünce yapısına sahibim. Zengin olmaktan keyif duyuyorum. Ben başarılıyım. Yaptığım her iş bana çok daha fazla para getiriyor. Büyük başarılara imza atıyorum. Para kolaylıkla gelir. Ben para mıknatısıyım. Yaratıcı fikirlerle doluyum. Fikirlerim bana mutluluk ve para getirir. Ben güzellikleri yaşıyorum. Neşeliyim, huzurluyum, bereketliyim. Para getiren projelerdeyim. Keyifle çalışıyorum, bol bol para kazanıyorum. Yaptığım her iş takdir görülüyor ve seviliyorum. Verdiğim emeğin karşılığını kat ve kat alıyorum. Hayat beni cömertçe ödüllendiriyor. İşlerim her geçen gün daha da iyiye gidiyor. Ben hayatın güzelliklerini hak ediyorum. Doğru yatırımları yapıyorum, doğru adımlar atıyorum. Hatalarımdan ders alarak yeni adımlarda mutluluğu duyuyorum.